Vay oğlum vay vay. Yedim öldü.
İzmir'deki hain saldırıda ağır yaralanan ve kaldırıldığı hastanede beyin ölümü gerçekleşen uzman çavuş Hasan Furkan Özmen, İzmir'de düzenlenen törenin ardından memleketi Mersin'e uğurlandı. Erdemli Ulu Camii'de düzenlenecek tören öncesi şehidin cenazesi Mersin Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Şehidin annesi Durdu Özmen ve babası Cengiz şehidin tabutunun arkasından giderken ağıtlar yaktı ve gözyaşı döktü. Acılı baba, benim oğlum ölmedi, peygamber ocağından peygamber kucağına gitti diyerek ayakta durdu.
26 yaşında bir evlat kaybettim. Ama evladımı kaybetmedim. Hiç kaybetmedim. Benim oğlum halen yaşamakta, halen canlı. Nereye verdim? Öyle güzel bir yere verdim ki, öyle güzel yere vardı ki o. Saydı bana, baba 1, 9, baba 10, baba 11, baba 12, baba 13, 14. günü dedi ki, baba kusura bakma, bugünkü gün neyi biliyor musun? Baba bugünkü günü iyi hatırla dedi. Ben dedi, nereyi seçtim biliyor musun dedi. Peygamber ocağından, peygamberin ocağını seçtim dedi. Ben orayı seçtim baba dedi.
Teröristlere tepki gösteren baba Özmen, onların cesedini köpekler bile yemesin dedi.
Yeri belli, yurdu belli ama o yapanların acaba dağda Kur'an yok. Zaten onlara zaten Kur'an olmaz. Allah göstermesin, göstermesin. Mezar da yok. O da görmesin. Kefil de yok onlara. Onu köpek yesin demiyorum. Köpek çok faydalı bir hayvan. Gerçek köpek diyemiyorum. O gerçekten çok sevilen bir hayvan. Sadık bir hayvan. Onu lanet olası onları hangi hayvanın yediği, leş yiyen hayvanlar yesin. Onların hani devlet biz, ha ben yıkılmadım. Ayaktayım, ayaktayım. Ben daha 3 tane oğlum var. 3 tane.